Selamünaleyküm. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Beni ilk defa görüyorsanız ben Ali Kol. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ölmeden önce yapılması gereken şeyler. Herkes ama herkes bir yorumcudur bu hayatta. Ben de şu anda yorumumu katıyorum. Bugün ne izlesem diye videolara bakarken ölmeden önce yapılması gereken şeyler adlı video çıktı karşıma. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Ölmeden önce yapılması gereken şeyleri kendimiz belirlememiz lazım. Başkalarının anlattıklarına bakıp da oradan yapıp e, kendi istediğimizi yapmamış oluruz belki de. Kendi istediğimizi, kendi isteklerimizi ön plana getirmemiz lazım. Herkesin bir bilgisi vardır. Allah öyle göndermiştir. Ne yapacağını e, aklından bulup onu uygulayabilir. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala, benim kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.